Gizli sevdam anla beni. Dertler sarmış her yerimi. Gizli sevdam anla beni. Dertler sarmış bedenimi. Bir bakışın güneş gibi kamaştırır gözlerimi, kamaştırır gözlerimi. Erim erim eritiyor bu dertlerin beni, bu dertlerin beni. Elim eritiyor bu dertlerin beni, bu dertlerin beni. Nerede düştüm bu sevdaya? Uyku haram oldu bana. Nerede düştüm bu sevdaya? Uyku haram oldu bana.